Hepiniz hoş geldiniz. Hadi biraz dilden bahsedelim. Şimdi benim tedavimin yüzde yetmişi dil ve nabız muayenesine göre belli oluyor. Dilinizde dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Size şimdi biraz onlardan bahsedeceğim. Mesela bakın işte bu dil. Şimdi bu dilde dikkat ettiğimiz en önemli şey ne? Bir dilde bir kocaman yarık var. Bu yarık vücudunuzun susuz olduğunu gösterir. Böyle bir durumda vücudunuzda suyu tüketen şeyler nelerdir? Çay, kahve, kızartmalar, çok fazla acılı, baharatlı yiyecekler vücudunuzdaki suyu tüketir. Onun için cildiniz kurur ilerleyen dönemlerde, organlarınız da hakeza kurur. Peki su vücutta azalınca ne olur? İşte hipertansiyona meyliniz olur, mide şikayetleriniz başlar, cilt kurulukları, alerjiler, ciltteki kızarıklıklar, sivilceler gibi durumlar başlayabilir. Lütfen su içmeyi artırın. Şimdi bu dilde ikinci bir şey daha var. Dilin üstünde sarı bir kaplama var. Bu insanın kötü beslendiğini gösteriyor ve buna bağlı olarak sindirim sisteminin zorlandığını gösteriyor. Sindirim sistemi zorlandığında kademe kademe önce mide şikayetleri başlar. Sonra alt sanjiyo dediğimiz rahim şikayetleri, prostat şikayetleri, idrar şikayetleri, adet şikayetleri, bacaklarda şişmeler, mantarlar gibi şikayetler başlar. Dilinizi sabah kazımak sadece buzdağının üstünde görünen kısmı yok etmektir. Alttan o devamlı geliyor. Bakın sabah dilinizi oyup punik yapıyorsunuz, ağzınızı temizliyorsunuz, sarı tabakayı yok ediyorsunuz, beyaz tabakayı yok ediyorsunuz. Peki sabah tekrardan niye oluşuyor? Çünkü vücut o çöpü orada oluşturuyor. Önemli olan dilin üstünde normalde de o tabakanın olmamasıdır. Bunun için de mutlaka beslenmeyi düzeltmeniz gerekir. Sıra gelelim ikinci dile. Mesela burada başka bir dil. Bu dilde yarık yok ama ne var? Kenarda diş izleri var. Bu da bize neyi gösteriyor? Bu vücut ödem tutan bir vücut. Hocam hacamat yaptırabilir miyim? Hayır. Eğer dilin şişse, dilin ödemliyse, dilinin kenarlarında diş izleri varsa senin vücudun suyu döndüremiyor. Senin vücudun soğuk. Sen çiğ sebze meyve yiyemezsin demek. Sen soğuktan kaçınmalısın demek. Senin vücudun ödem tutar demek. İşte böyle bir durumda da nasıl dilinde yarık varken, dilinde kırmızılık varken o insanın ateşi artıran şeylerden, ısıyı artıran şeylerden uzak kalması gerekiyorsa böyle bir dilde de bu insanın soğuk olan gıdalardan, soğukluğu artıran her şeyden uzak kalması gerekiyor. Onun için tedavi bireysel. Bu iki insanın da şikayetleri aşağı yukarı birbirine benzer olabilir. İkisi de uykusuzluk çekiyor olabilir, öfke problemi çekiyor olabilir, halsizliği, yorgunluğu olabilir ama ikisine de hacamat iyi gelecek diye bir şey yok. İkisine de aynı noktalara akupunktur yapılacak diye bir şey yok. Standart eliminasyon diyetinden fayda görecek diye bir şey yok. Burada tedaviyi bireyselleştiren kişinin dil ve nabız bulgusu. Bu konuyla alakalı herhangi bir sorunuz varsa videonun altına yazarsanız seve seve cevaplandırırız.